Dünyada 4000 üzerinde virüs bulunmaktadır. Bu virüsler genetik yapısına göre, yani DNA ya da RNA'ya göre sınıflandırılmaktadır. Günümüzde koronavirüs de bir RNA tipi virüs tipidir. Bu koronavirüs ile ilgili çalışmalar, tıbbi çalışmalar yapılmadığı için, bitkiler üzerinde yapılmadığı için, klinik çalışma olmadığı için şu an tıbbi değeri var mı yok mu bir söyleme giremeyiz. Ancak şu var ki vücudumuzda da bulunan influenza virüsü, HIV virüsü, herpes simplex dediğimiz uçuk virüsü ve zona gibi virüslerde RNA materyali bulunmakta. Yani RNA genetik materyali bulunmakta. Bizim koronavirüs de RNA genetik materyal taşıdığı için, aynı sınıflandırmada yer aldığı için bu sınıflandırmada, yani bu hastalıklarda RNA tiplerinde kullanılan bitkiler koronavirüs için de kullanılabilir. Yani iyi gelir mi gelmez mi, fakat etkisi olacağı ortaya çıkabilir. Şu özellik var. Günümüzde farmakopelerde ya da monograflarda RNA ile ilgili bu RNA virüsünü öldüren ya da etkisiz hale getiren bir takım bitkiler bulunmakta. Bu bitkileri saydığımız zaman en başında meyan gelmekte. Meyan dışında geven, yaban mersini, lavanta, biberiye. Bunun dışında nanemiz var, anason, zencefil. Bunların hepsini sayabiliriz. Bunların hepsi antivirüs olarak RNA kaynaklı genetik materyal RNA olan virüsleri öldürebilir ya da inhibe edebilir. Fakat önemli olan burada bu bitkileri saymak ya da bilmek değil, doğru kullanımını tesis etmektir. Yani ilk önemli iş tesisini doğru yapmak, ikincisi ise kullanım şeklini iyi bilmektir. Yani bitki infüzyon mu, dekoksiyon mu yapacağımızı iyi belirlemezsek sağlık yerine zarar alma ihtimalimiz yüksek olacaktır. Örneğin mesela geven kökü. Geven son derece değerli bitki. Fakat bunun aşırı miktarda kullanımı, doz aşımını yapmak ve uzun süre kullanmak kardiyak dediğimiz kalp ve dolaşımda önemli sorunlara yol açmakta. Meyan kökü ise aşırı kullanımda son derece tehlikeli bitki. Özellikle meyan kökü alan kişilerde hipertansiyon görülme riski artar. Yine diyabet riski artabilir. Bunun dışında kronik hepatit dediğimiz karaciğer yetmezliği ortaya çıkabilir. Bir başka bitkimiz nane. Herkes bilir bunu. Bahçe nanesi. Naneyi uzun süre kullanmak ve doz aşımı yapmak safra taşında ortaya çıkartır. Safra taşı ortaya çıkartır ve safra kanalını tıkayabilir. Yine bunun dışında yaban mersini. Yaban mersini tıbbi bir bitkidir. Aşırı kullanmak da kabızlığa ve sonuçta da sindirim sisteminde bozukluğa yol açabilir. Bu bitkileri doğru kullanmazsak ölüme kadar götürebilir bizi. Onun için Virüsten kurtulalım derken ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaşmamamızı öneriyorum. Bu saydığım bitkiler mesela geven, meyan kökü, yaban mersini, lavanta, biberiye. Bunlarda belli bir doz var. Doz genelde bizim istediğimiz doz %2'lik infüzyon ya da dekoksiyon oluyor. Yani 100 mililitre su içerisine 2 gramlık bir drog, toz ya da kurutulmuş drog konulduğu zaman bunu sabah, öğle, akşam olarak tüketiyoruz. Nasıl biz ilaç kullanırken doza önem veriyorsak ya da kullanım şekline önem veriyorsak tıbbi bitkilerde de doza önem vermek lazım. Doz aşımı yapmak ciddi reaksiyonlara sebep olacağı için bunu dikkatli kullanmak lazım. Dünyada 4000'e yakın virüs bulunmakta. Bu virüsün sınıflandırılması genetik materyal dediğimiz DNA ya da RNA'ya göre olmaktadır. DNA çift zincirli bir yapıya sahipken RNA tek zincirli bir yapıya sahiptir. Koronavirüs ise tek zincirli RNA yapısındadır. Koronavirüs ile ilgili klinik çalışmalar, bitkilerle yapılmış klinik çalışmalar olmadığı için, henüz yapılmadığı için şu an duyduğumuz yerel medyada, sosyal medyada duyduğumuz çoğu bitkinin koronavirüse etkisi tartışmalı bir konudur. Fakat şu da bir gerçek, İnsanlarda da bulunan bir takım virüsler var. Mesela herpes simplex. Bunun dışında HIV virüsü, herpes simplex dışında zona virüsü ve uçuk virüsü. Bunların hepsi RNA tipli virüslerdir. Bunlarda kullanılan bitkiler klinik olarak denenmiştir. Farmakopelerde ve monograflarda vardır. O yüzden buradaki klinik olarak kabul edilen bitkileri biz koronavirüs tedavisinde kullanma imkanımız olabilir. Bu test edilen bitkiler neler dersek, birincisi geven, en çok kullanılan antivirüs bitkilerden birisi. İkincisi meyan kökü, yine bu en çok kullanılan antivirüs bitkilerden birisidir. Bunlar hep RNA kaynaklı virüslerde etken madde içeren yapılardır. Bunun dışında yaban mersini, tıbbi nergis, kantaron, lavanta, biberiye gibi bitkileri saymak da mümkündür. Amaç burada bunları saymak değil tabii ki. Amaç burada bunları doğru kullanmak, doz aşımı yapmamak ve aşırıya kaçmamaktır. Nasıl biz bir ilaç alırken ilacı dozuna göre kullanıyorsak tıbbi bitkiyi de dozuna göre kullanmamız lazım. Doz aşımında ciddi komplikasyonlara yol açabilen, hatta ölümcül seyredebilen vakalar ortaya çıkabilir. Geveni doz aşımı yaparsak, fazla miktar tüketirsek direkt kalbimizi etkileyebilir. Kalp hastalıklarını ortaya çıkartabilir. Yine soluk borusunda, akciğerlerde bir sıkıntı ortaya çıkartabilir. Yine meyan kökü popüler bitkilerden birisidir antivirüs olarak. Hatta son zamanlarda bayağı medyaya çıktı, medyada yer aldı.
Meyan kökünü çok kullanmak son derece tehlikelidir. Özellikle bu Antep, Urfa tarafında eğiliş gösteren bu bitkinin şerbeti yapılmaktadır köklerinden. Meyan şerbeti ya da meyan kökünü aşırı kullanmak, tüketmek, doz aşımı yapmak hipertansiyona yol açar. Yine kronik hepatit dediğimiz ciddi bir karaciğer rahatsızlığına yol açar. Bunların dışında aynı bitkiyi kullanmak diyabet sorunu ortaya çıkartabilir. Özellikle kanın değerini, elektrolit dengesini bozabilir. Sodyum miktarını arttırabilir, potasyum miktarını düşürebilir ve bu da insanı komaya kadar götürebilir. Yine nane, herkesin bildiği bahçe nanesi. Bunu aşırı kullanmak, doz aşımı yapmak ciddi reaksiyon dediğimiz safra taşı oluşturmaya ve safra kanalını tıkamaya sebebiyet verebilir. Yine bunun dışında yaban mersini, herkesin bildiği meyvedir. İçerisindeki tanenden dolayı fazla miktarda tüketmek kabızlığa ve bu da sindirim sistemini bozukluğa yol açabilir. Bunu saymak mümkün, yani bu her bitkide vardır yan etkiler. Onun için bitkiyi dozunda kullanmak, periyodik olarak kullanmak ve uzun süreli kullanmamak gerekmektedir. Bir de bu bitkileri kesinlikle karışım yapmamamız lazım. Çünkü karıştığı zaman bir de farklı familyaya ait türleri karıştırırsak etken maddesi değişiklik olabilir. Etken maddeler arasında sinerjit dediğimiz etkileşim olabilir ya da zıt etki olabilir ve bu da insan vücudunda istenmeyen tepkiler ortaya koyabilir. Onun için tek tek kullanmakta fayda vardır. Her bitkiyi dozunda kullanmak lazım. Peki doz nedir? Doz genelde istenilen doz köklerde etken madde miktarı yüksekse doz %1 maksimum, %2 arası. Eğer uçucu yağ oranı varsa, etken madde olarak alkaloid, glikozit fazla içermiyorsa da bu da %2 oranında düşünülebilir. Bu da şöyle bir mantıkla yürütülebilir. Yani 100 mililitre bir suya, yani bir bardak su içerisine 2 gram drog koyarız. Drog burada bitkisel bir organın içerdiği etken maddeyi sağlayan bir yapıdır. Drog olarak kullanabiliriz. %2'lik infüzyonla ya da dekoksiyon yöntemiyle bunları içebiliriz. Fakat içerken sabah, öğle, akşam mesela demleme usulü ya da kaynama usulü yapmamız lazım. Hiçbir zaman eğer bitkisel drog yaprak gibi, çiçek gibi kısımlarsa kaynatmamalıyız. Sadece kaynamış suya koyup bekletmeliyiz. Eğer kaynatırsak yine etken maddesi zarar görebilir ve şifa vermeyebilir. Koronavirüsle ilgili medyada duyulan, sosyal medyada, sosyal paylaşım sitelerinde duyulan her türlü habere inanmayınız. Sadece akademik çalışmalar varsa ve bilimsel dergilerde yayınlanmışsa o zaman itibar gösteriniz.